Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosundayız. Ve arkadaşlar Brawl Stars videosunda benim hesabı ilk önce size göstereceğim. Bakalım arkadaşlar beğenecek misiniz? elli iki tane karakterim var. Savaşçılarım, efsanevlerim var. Evet, çok güzel karakterlerim var. Amber falan. Tek arkadaşlar altı tane karakterim yok. Onlar da arkadaşlar belki de bu videoda çıkartacağız. Evet, benim kulübüme arkadaşlar gelebilirsiniz. Kulübüm arkadaşlar üç kişiden oluşuyor. Ben başkanım. İkinci arkadaşlar Efe ile Toprak ve ben kardeşim. Üçüncü de arkadaşlar bir arkadaşım. Siz de arkadaşlar Efe Reis kulübüne gelebilirsiniz. Arkadaşlar sizi beklerim. Ve bu kulüp şeyinden beş yüz bir hasar veri zaten bitiyor. kırk savaşta arkadaşlar belki bugün tamamlarız. Ve arkadaşlar biz şimdi başlıyoruz. Evet, görevlerim arkadaşlar. Görevlerden hemen bir tane yapalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün bu Brawl Pass arkadaşlar on like atarsanız video gelecek. Otis alma ya da yirmi like atarsanız canlı yayın da gelebilir. Buradan bu elması da alınca arkadaşlar yüz yetmiş iki ve yüz yetmiş üç bile elmasımız oluyor. Şimdi arkadaşlar peri mücadelesi de oynayacağız. Bakalım. Evet, haritamız yol ayrımı. Burada ben şey oynarım. Hmm. Ne oynasam acaba? Ben abi burada neyle girsem bilmiyorum gerçekten. O zaman ben burada Edgar'la giriyorum. Evet. Bana arkadaşlar şans dileyin. Benim kanalıma like atmayı arkadaşlar unutmayın. Videolarıma like atın. Benim videolarımı izleyin. Bakalım ne olacak. Evet. İnşallah kazanırız ya. Edgar vallahi güzel oynar burada. Uf, üstünü hopladım. Hadi. Patlat. Hayır. Öldürecek adam beni. Çok vahşiler. Öldür. Öldür lan Sprout'u. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Hadi be. elli bire yüz arkadaşlar. kırk yedi. Evet, devam ediyoruz. Bakalım ne olacak? Kim kazanacak? Ben kazanacağım ama biliyorsunuz. Benim yirmi dört bin bir şey kupam var zaten. Evet, çok ünlüyüm. Evet, devam ediyor. Yok et, yok et, yok et kasayı. Son nefesimize kadar ben savaşırım. Evet. Devam. Brawl Stars bro. Hadi evet, topla.
Uf, evet arkadaşlar, başka Brawl Stars videoların gelmesi için like atacaksınız arkadaşlar. Ve arkadaşlar ilk maçımızı kazanıyoruz. Evet. Ve iki yüzümüzü aldık. Ve yine Edgar'la oynamaya devam edelim. Oh, bakalım Brawl Stars'ta neler yaşanacak. Arkadaşlar belki Pele mücadelesini tamamlayabiliriz. Belki tamamlayamayız. Bilmiyorum. Evet. Hasar ver görevimiz vardı. Hasar da verelim şöyle. Oh. Hayır ya. Hasar iyice vermemiz lazım kulüp görevinde. Evet. Şöyle üstlerini okuyacağım. Evet. Penny öldür. Penny, Penny, Penny. Penny nereye kaçıyor? Evet, öldür. Bas baba, bas bas bas. Hadi hadi hadi. Penny beni öldürür valla. Ay ay ay, Penny'yi öldürdüm, tamam. Tamam, gerisi gelecek. Topla. Yok et. Hadi hasarı ver. Uf, arkadaşlar çok iyi yapıyoruz. Arkadaşlar benim kulübüme gelirseniz sizlerle de oynarım. Ve sizi de videoya da çekerim. Oradan yazışırız. Ona göre yaparız arkadaşlar. Evet. Şunları almam lazım. Şunları al. Oha, üç kişi bana saldırıyor ama ben alıyorum. Evet, çok iyi. Ve arkadaşlar ikinci şeyimizi de yaptık. Kulüp görevimiz bitecek zaten, çok az kaldı. Şimdi oynayalım bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu ne? A He. Ben şimdi anlamadım. He, biz şimdi şeyi yıldıza oyununa geçtik. Yanlış girdim ya. Burada Edgar'la çok oynanmaz abi. Oo, Edgar iyi aldı. Oo, beni öldürmesinler. Öldürürseler benim işim bitti. Hayır. Edgar burada çok iyiymiş. Burada aslında Edgar'la oynamayacaktık ya. El Primo'yu alırız ama. Değil mi koçum? Koçum benim. Hepsini almam lazım. Oha, üç tane kişiye saldırıyorum. Abi üç kişi de ben neredeyse iki tane kişiyi öldürüyordum ya. Hatta üçünü de öldürüyordum. Nasıl bir felaket anlamıyorum. Evet, kazanacağız ama az kaldı. Hopla. Oh, hadi. Hadi bakayım. Oğlum olmuyor ya.
Oğlum yeneceğiz ya. İnşallah yenilmeyiz. Ben birisini almak istiyorum ya. Öleceğiz en sonunda. Şu tiki almak istiyorum. Gıcık kapıyorum. Hayır. Evet kazanacağız. Evet. Evet bitiyor. Bit abi bit. Sonsuzluk maçı değil yani bu. Hadi ya. Oh ya. Bitmiyor abi adamlar. Zorluyor. Aslında çok kolay abi. Evet arkadaşlar. Hayır. Hayır ya. Ya neredeyse bitiyordu ya. Şuna abi ya. Şuna bak. Ya Resul. Evet. Alırım abi sizi ben. Alırım. Bak çok kötü. Burada Leon var biliyorum ben. Uf. Çok iyi. Beni öldürseler bittik ama. Yeniliriz. Beş tane yıldızım var. Hayır ya. Bekle hayır. Hayır dur koçum dur. Beklemiyorlar ya. Adamlarda kazanma nişeti var. Kazanamayacaksınız. Be- benim sayemde kazanamayacaksınız. Bak gör. Oh. Her maçı yendik arkadaşlar. İlk defa ben böyle maçı yeniyorum. Hiç yenilmedik. Oo çok iyi. Şu Leon'u da alırsam. Evet. Hayır. Hayır. Oy ölmedik. Öldür. Çok iyi. Leon'u ben aldım. Fe Uf altı tane hatta yedi tane ne şeyimiz var. Çok iyi başladı. Bakalım kim kazanacak? Leon'u öldür. Çok iyi. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Böyle bir şey olmamalıydı. El Primo'yu öldür. Hayır ya. Hayır ya. Bana ne oluyor? Son saniyelerde olamaz. Bekle bekle. Hayır kazanacağız. Gel lan gel. Ne oldu? Babanıza gelin abi. Babanıza. Ve kulüp görevimiz bitti. Evet. Bakalım. elli olduk. Şunu alamıyor muyuz? Evet kırk altı almışız. Şimdikinde elmas kapmacada çift hesapla çifte tanıma. Ee, arkadaşlar burada ben şey alacağım. Ne alsam ya? Ben burada arkadaşlar ee, ne alsam bilemedim vallahi. Evet arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız? Hayır ya. Emzi seçtiğim boşuna mı?
Dur dur abi. Bir tane hakkımız gitse bir şey olmaz da. Bu maçı istiyorum. Kazanacağım. Hiç yenilmemek istiyorum ya. Hiç yenilmezsem acaba ne olur?
I can finally breathe again.
Orada saklanıyor. Hayır. Hayır. Oğlum hayır ya.
I'm only here for the trophies.
Öleceğiz en sonunda. Bir durun baba. Sakin sakin. Şş, bana gel, babana gel. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben de şu an abi ben en kötü oynuyorum ya. Bizim takımda en kötü oynayan benim şu an.
So gonna win everything.
Hayır ya.
For a detox.
Evet arkadaşlar. Yeniyor muyuz? Hayır. Evet öndeyiz. Benim kaçmam lazım. Beni koruyun. Koruyun abi. Yeneceğiz. Evet. Yenmemiz lazım. Bibi bana vurma. Evet sakinleş oğlum. Oh hadi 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 hadi. Oh mis. Oh ya abi adamlar çok zorluyor. Hiç yenilmedim. Büyük kutu açıyoruz.
They say she's
on sekiz mi? on sekiz yazdı, hiçbir şey çıkmadı. Buradan da büyük kutumuz var. kırk dokuz yazıyor, hiçbir şey çıkmıyor. Abi ne oluyor? Bir şey oluyor vallahi ben de anlamadım. Neyse bir daha oynayalım. Evet arkadaşlar bayağı bir dakika geçmiş. Evet. Hayır ya. Yenilemem ben. Ya bir tane yenilirsem bir şey olmaz da yine de ben ka- maçı kazanacağım ya. Hayır. Hayır. No. No. Gel buraya. Hayır ya. Maçı kaybettik. Neyse arkadaşlar. Demek ki bir tane maç kaybettik. Ama bunu biz kazanacağız. Tara ile oynayacağım ben. Tara. Taram nerede benim? Tara, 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 Tara. Taram burada. Şurada şunu seçelim. İyileştiren bölge. Kara portal. Tara'nın özelliği bir boyut. Evet arkadaşlar bir tane daha maçta yenildik. Arkadaşlar bir, ta bir tane daha maçta yenilirsek yani biz e, dokuz tane maç kazanamayız. Yani bu maçları artık yenmemiz lazım arkadaşlar. Bu maçı yenmemiz lazım. Bu maç çok önemli. Bu maç bizim için lazım. Biz Türkiye'liyiz. Biz Türk kanından doğduk. Hadi saldırın. Hadi. Türk, Türk, Türk. Gel. Ben Türk'üm, öyle kolay pes etmiyorum hadi. Hayır. Bu maç herhalde yine vereceğiz ya, kaybedemem ben.
Aha. Spike gel buraya. Gel babana. Hayır. Hayır. Seni almam lazım. O zaman seni alırım. İki, bir tanesini aldım ya. Neyse. Devam ediyor. Hala pes etmek yok. Şu an maç gerçekten çok heyecanlı ama zaten bence onlar kazanacak. Heyecanlı da kalmıyor öyle. Hadi abi ya. Öldük ya, bittik abi biz. Adam durdurdu. Maça devam, hadi hadi hadi. Ben ölmeyeceğim, hayır. Hayır, hayır. No. No. Öldürdüm. İşe yaramıyor abi. Şu Rosa çok iyi oynuyor. Hadi. Hayır ya. Bizim adamlar çok uğraşıyor ama olmuyor. Hayır. Yine yine hadi yapın hadi. İkimiz gidelim ya. Hemen gitme, dur. Öldür. Öldür ya. Hayır. Hayır. Hayır, öldürün. Hayır. Hayır ya. Evet, yenildik abi. Bence kesin artık yenildik ya. Burada ben artık ne oynayabilirim? Hmm, yine Tara'yı deneyeceğim. Bakalım kazanacağız mı? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an biz kazanıyoruz. Şu an bizde şans. Hep kazanıyordum. Şimdi hep kaybetmeye başladım. Hayır, hayır. Alacağım. Evet. İki tane daha. Lütfen bırakın biz kazanalım işte. Belli oldu zaten. Biz kazandık bence. Hemen bari olsun falan konuşmuyoruz. Evet. Hayır Meg ölme. Meg ölürse bizim işimiz bitti. Hayır. Kaç. Hadi hayır ya. Meg ölme ölme. Hay hay bana çarp bana. Hay ben ben ölürsem bir şey olmuyor. Gel lan buraya. Gel gel gel. Baba hadi. Meg dönüş. Hadi. Hadi. Ben koruyorum sizi. Yes be. Evet arkadaşlar çok iyi oldu. Maçta kazandık. Büyük kutu açıyoruz. Oh, kırk altı yazıyor, hiçbir şey çıkmıyor ya. Şu hesaba bir Bonnie gelmez mi? Ben arkadaşlar size bir oranımı göstereyim. Oranım burada yazıyor.
Oranım nerede? Oranın bakın arkadaşlar destansı çok yüksek. Gizemli de yüksek. Efsaneviye bakın ya, çok yüksek. Ama çıkmıyor. on yedi bin mi? bin yedi yüz sıfır bin yetmiş yedi mi ne? bin yedi yüz yetmiş yedi. Evet. İnşallah kazanırız. Temizleyeceğiz. Bu son aşama mı? Oho. Daha çok varmış. on tane maç. yedinci maç. Şu rozeti arkadaşlar alırsak sekizinci rozeti güzel olur. Evet. Evet arkadaşlar şu an yeniliyoruz beş dört. Hayır. altı beş. Arkadaşlar bizim durumu düzeltmemiz lazım. Hemen bir kişi daha alırsak oyun da daha iyi arkadaşlar geri döndürebiliriz. Şu an yenileceğimize benziyor. Hayır, ben ölemem. Ölmeyelim, ölmeyelim. Edgar bize geliyor. Burada aslında Edgar'la oynayabilirdik ya. yedi sekiz yedi mi? Hayır Pem ölme. Pem her şey sana bağlı. Hayır. Edgar öl ya. dokuz yedi ne? Arkadaşlar bence kaybettik. Ya. Böyle bir durum olamaz. Hayır. Hayır. Arkadaşlar yenildik ya. dokuz hakla ben devam etmeyeceğim. Arkadaşlar ya kaybettik. O zaman bari şu kırk maç belki tamamlayabiliriz. Arkadaşlar bari görevlerimizi yapalım. Mesela Crow görevi. Şimdi şu görevi yapmak istiyorum. kırk güç, güç şeyi topla. üç tane arkadaşlar Crow'la oynayalım. Tek de. Bakayım. Tamam arkadaşlar. Biraz tek arkadaşlar oynayalım. Bakalım ne yapacağız. Ya da Edgar'la mı oynasaydım? Neyse. İlk önce bir Crow'la oynadığımı görün arkadaşlar. Sonra Edgar'la oynayacağım. Hayır. Ne? Ne? Ben bunu saymıyorum. Ben bir tane daha oynayacağım. Hayır ya. Arkadaşlar bir tane daha yenildim. Ne oluyor? altı altı on iki eksi yedim. Crow'la ben hiç böyle oynamazdım. Birinci olmamız lazım yani. Tam. Birinci olmak o acaba o kadar zor mu? Kazanalım ya. Çok eksi yedik. Şimdi arkadaşlar biz yirmi dört binde miyiz?
Rocket fueled awesomeness.
yirmi üç bin. Heh, yirmi dört bin bir şeydeyiz. yirmi dört bin iki yüz mü, dört yüz mü, beş yüz mü? Ondan arkadaşlar artık kişiler bayağı bir zor oynuyor.
Fueled awesomeness.
Arkadaş artık olmaya keşke biraz da arkadaş kişiler olsa ya. Ben arkadaşlı kişileri severim. Arkadaş olmak oyunda çok güzel. Ölme, ölmeyeyim. Tamam. Al.
Alamadım onu. Yavaşlat onu. Yavaş. Üstünü hopla. Hayır. İki kupa mı aldık şimdi? Ben Edgar'la oynayayım. Burada böyle olmayacak. Arkadaşlar bana bir şey oluyor. Ben oynayamıyorum. Eksi yedim. Artık bana bir şey oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben Pem'i öldürdüm. Az daha beni öldürüyordu. Şu an tek bir tane kill aldık. Zaten kill almamıza gerek yok. Şu maçı yensek güzel. Ve arkadaşlar kutu görevimiz var. kırk kutu. altı tane daha he, alırsak herhalde kutu görevimiz bitiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Eski çağlardan kim kaldı? Yeni çağdayız biz. Naber? Hayır. Oha. Ölmedim. Yuh. Arkadaşlar bana bir stres geldi. Keşke bir karakter çıksa ya bu, bu videodan. Bu videodan karakter çıksa çok güzel olur. Hayır, hayır, beni öldürme. Babanıza gel, beni öldürme bak. Diğerini öldür. Bak ikimiz de aynı Edgar. Niye beni öldürmeye çalışıyorsun, onu öldürmeye çalışmıyor? Ben de arkadaş oluyor. Tamam, bir sürelik arkadaş oluyor. Saldır, saldır bak seni öldürürüm. Hadi. Öldürürüm bak seni. Arkadaşlar mecbur kaldım. Hadi. Lan öl hadi. Evet. Ben de geleyim abi oraya. Evet ben seni öldüreceğim. Hayır. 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 Hadi. Ve ben aldım. Evet. iki üç tane daha maç atalım arkadaşlar, çıkalım. Oo! Bir tane daha kutu arkadaşlar, görevimizi bitince kazanıyoruz ve şu savaş kutusunu falan alacağız. Bakalım ne yapacağız. Evet şu an ben bir tane başıboş abi az önce Emzi öldürdüm. Bunu da aynı şekilde öldürmek istiyorum. Gel. Heh. Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar bari bir görevimiz bitti. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir tane görevimiz bitti. Belki savaş kutusundan bir şey çıkar. Ümidim yok ama. Evet çıkmadı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğendiyseniz like atarsanız arkadaşlar inşallah. İnşallah like atarsınız. Like atarsanız arkadaşlar Clash Royale videosu da gelebilir. Brawl Stars arkadaşlar sevdiyseniz like atın. Sonraki videolarımıza görüşürüz. Bay bay.